Bilgi, zamanla açığa çıkan anımsamalardan başka nedir ki? Evet dostlarım, bugün Bilge Savaşçı adlı konuyu işleyeceğiz. Carlos Castaneda 1925 yılında Peru'da doğmuş ve 1998 yılında Kaliforniya'da ölmüştür. 1959'da Amerika vatandaşlığına geçmiştir. Kaliforniya'da antropoloji okumuş ve doktora konusu olarak kendisinden Meksika'daki Yaqui Kızılderililerini inceleyip tez yazması istenmiş. Bu amaçla Meksika'ya giden Castaneda, Don Juan Matus adını verdiği bir yaşlı yerli ile tanışmıştır. Don Juan ile ilk tanışması 1961 yılında olmuştur. Bundan sonra 4 yıl boyunca her yaz Meksika'ya gitmiş, ilk kitabını da 1968 yılında yayınlamıştır. Carlos Castaneda, Don Juan'ın peşinde yaşamının 30 yılını eski çağlarda Meksika'da yaşamış olan şamanların dünyasını incelemeye adar. Onları inceler ve yaşadığı deneyimlere ilişkin 12 adet kitap yazar. Hocası ve koruyucusu olan Don Juan aslında bir büyücü, bir brujo veya kendine verdiği sıfatla bir bilge savaşçıdır. Bilge savaşçı ne demektir? Bunu Don Juan şöyle tarif eder. Bilge savaşçı, mistik bilgiler elde etmek için yola çıkan insandır. Bu bilgilere ulaşmak için savaşa gider gibi hazırlanmak gerekir. Korkusuz olmak, saygılı olmak ve sarsılmaz bir iman sahibi olmak gerekir. Burada imanlı olmak derken belli bir tanrıya imanı kastetmiyor. Mistik ve beş duyunun ötesinde bir gerçekliğin var olduğuna iman etmek gerektiğini kastediyor. Bu imanla yola çıkmayan kişi sürekli tereddüt eder, ayağı sürçer ve sonunda yenilip mistik bilgilere ulaşmaktan vazgeçer. Eğer bu imana rağmen başarısızlığa uğrarsa sadece bir savaş kaybetmiş olur ve kusursuz davranmış olmasından dolayı pişmanlık veya üzüntü duymaz. Sarsılmaz imanı sayesinde yoluna devam eder. Don Juan için kusursuz davranış son derece önemlidir. Her atılan adımın ve her söylenen sözün kusursuz olmasını ister. Çünkü mistik dünya gizemlerle doludur ve bilinmeyen tehlikeler her adımda insanı bekler.
Bu yolda her an ölümle burun buruna gelinebilir. Bu bakımdan bu yolda korkuya yer yoktur. Savaşçının asıl düşmanı kendi korkusudur. Eğer bir insan bu yolda korkuya yenilir ve kaçarsa asla bilgiye ulaşamayacaktır. Asla bilge bir kişi olamayacaktır. Çünkü bilgi ortada olan, herkese açık, paylaşılan bir bilgi değildir. Onu elde etmek için şahsi bir savaş vermek gerekir. Bazı durumlar çok korkutucu olabilir. Ama buna rağmen sarsılmaz imanı sayesinde yoluna devam etmelidir. Korkusu savaşçının zaafıdır. Korkusunu yenen savaşçı ise güçlenir. Korkuyu her yenişinde gücü artar. Don Juan için büyücülük bir güç gösterisidir. Fakat bu güç maddi bir güç olmaktan çok zihin ve bilinç gücüdür. Büyücü sözünü büyü yapan bir kişi olarak kastetmiyor. Onun için büyücü, mistik dünyada güçlü olan ve o dünyanın bilgisini içselleştiren kişidir. Bu bakımdan mistik bilgi öğretilemez. Ancak kişisel olarak tecrübe edilip yaşanılabilir. Yaşanınca bilgi içselleşir ama bilinçaltına yerleşir. Çünkü o bilgi alternatif ve farklı bir gerçekliğin bilgisidir. Dolayısıyla savaşçının şuur altındaki bilgiyi şuura çıkarması, yani hatırlaması gerekir. Bu da ayrı bir gayret, bir cehd gerektirir. Bilge savaşçı, bilgiyi eylem yaparak öğrenir. Okuyarak veya dinleyerek öğrenmez. Eylemi planlayarak yaşamaz. Eylemden sonra ne olacağını düşünerek de yaşamaz. Savaşçı bilge aynı anda yaşar ve her anın değerini tam olarak verir. Bilge savaşçı bir gönül yolcusudur. Bilgiyi üstün olmak ve önemsenmek için, ego tatmini için aramaz. Gönlüne mutluluk verdiği için ve görmesini sağladığı için onu arar ve içselleştirir. Bilir ki seçeceği yeni bir deneyimin diğer herhangi bir deneyimden farkı yoktur. Onun için tek ölçüt deneyimin bir gönül yolu olmasıdır. Eğer gittiği yol gönül yolu değilse o yolu tereddüt etmeden terk etmesini bilir.
Don Juan öğretisinde görmek kavramı veya eylemi merkezi bir yer tutar. Bilge savaşçının en büyük özelliği görebilme yetisine sahip oluşudur. Yani bilgisi de zihinsel değil, ruhsaldır. O hakikati görür. Herkesin paylaştığı ortak gerçeklere sadece güler. Onun aradığı bilgi hakikat bilgisidir. Hakikat bilgisinde hiçbir şeyin diğer hiçbir şeyden daha önemli olmadığını bilir. Her şey hem çok önemsizdir hem de çok önemlidir. Don Juan diyor ki, bilge savaşçılar farkındalıklarını arttırmaya uğraşırlar. Kendilerine verdikleri önem tümüyle yok olunca en yüksek farkındalık düzeyine ulaşırlar. Kendilerinde savunacak hiçbir şey kalmayınca her şey olurlar. Bu mantık yaklaşımı genelde insanların kullandıkları mantıktan farklıdır. Bu bakımdan Don Juan kendini diğer insanlara göre deli olarak görür. Bunu bilir ve bu deliliğini kontrol eder. Yaşamı kontrol altında tutulan bir delilik yaşamıdır. Çünkü onun bilgisi diğer insanların ulaşamadığı mistik bir tecrübeden ortaya çıkmaktadır. Bilge savaşçının ne ailesi, ne adı, hatta ne de gururu vardır. O hiçbir şeye bağlanmaz. Diğer insanları ne küçümser ne de önemser. Gerçek kimliğini ortaya koysa ona derhal deli damgasını vuracaklarını bilir. Aslında diğer insanların deli, kendisinin akıllı ve bilge olduğunu bilir. Bu bakımdan diğer insanların yanında kontrollü delilik metodunu uygular. Davranışları hakikat bilgisinden kaynaklansa da sunumu kontrol altındadır. Esas hakikattir. Ama sunumunda ve davranışta topluma ters düşmeyecek şekilde kontrol vardır. Yani usul kontrol altındadır. Bilge savaşçı eylem yapmayı seçer ve kontrollü deliliği sayesinde eylemleri önemliymiş gibi davranır. Fakat aslında hiç de önemli olmadıklarını bilir. Bu bakımdan eylemini tamamladığında huzur içinde çekilir ve eylemden dolayı ne gurur duyar, ne üzüntü veya pişmanlık çeker. Bir gün Don Juan, Carlos Castaneda'ya şöyle der.
Davranışlarının önemine inanıyorsun. Aslında hiç de önemli değildirler. Ama hiçbir şey önemli değilse benim neden ölmeyi değil, yaşamayı seçtiğimi de soruyorsun. Çünkü yaşam hakkında düşüncelere sahipsin. Aynı şekilde görmek hakkında da belli düşüncelerin var. Fakat görmek eylemi düşünce ile tanımlanamaz. Sana tanımlamamamı istiyorsun. Aynı şekilde kontrollü deliliği de tanımlamamamı istiyorsun. Sana tek diyebileceğim, kontrollü delilik ile görmek yetkisi ilişkilidir. İkisini de açıklamaya düşünce yetmez. Bilge savaşçı en basit hareketlerinin bile sorumluluğunu yüklenir. Sabırla bekler ve neyi beklediğini bilir. İnsanları mutsuz eden onların geçici istekleri olduğunu bilir. Çünkü geçici isteklerin sonu yoktur. Biri elde edildiğinde derhal yeni bir istek yerine geçer. Geçici istekler, hazlar ve dünya nimetleri bilge savaşçı için hiçbir önem taşımaz. Bu bakımdan hiçbir beklentisi yoktur. Fakat hakikatten ona ulaşan ufacık bir hediye veya bilgi kırıntısı onun için büyük bir değer taşır. Hakikat özden kaynaklanır ve kalıcıdır. Gerçek ise egodan kaynaklanır ve geçicidir.